Merhabalar, ben Doktor Ömer Büyükkaya. Şubat iki bin on dokuz TUS'unda yetmiş bir nokta dokuz puanla yüz yirmi beşinci oldum. Ben sınava TUStime'la hazırlandım. Aslında e, TUS'a ilk girmeye karar verdiğim zamanlarda dershaneye gitmek gibi bir düşüncem yoktu. Ki ben istifa edip hazırlanmıştım. Yeteri kadar zamanımın olduğunu, kendi başıma da bu işi halledebileceğimi düşünüyordum. E, ama bir süre sonra, yani özellikle girdiğim ilk TUS'tan sonra aldığım puanla istediğim, hedeflediğim puan arasında bayağı bir uçurum olduğunu fark ettim. Bundan dolayı da e, bir dershaneye gitmem gerektiğini, neye nasıl çalışabileceğimi, TUS'un nasıl bir şey olduğunu anlamam açısından bana yardımcı olabilecek, profesyonel destek verebilecek bir kurum arayışına girdim. Ama klasik dershanenin de pek bana uygun olmadığını düşünüyordum. Çünkü benim yapıma da pek uygun değil açıkçası. Sabahtan gidip akşama kadar günde on saat ders dinlemenin çok verimli olacağını düşünmüyordum. Bundan dolayı da istediğim zaman ders dinleyebileceğim, istediğimde durdurabileceğim, hızlandırabileceğim tarzda bir e, dershanecilik arayışına girdim. Yani açıkçası online eğitim istiyordum. E, sürekli dershaneye gidip belli bir düzen içerisinde hareket etmektense kendi düzenimi kurmam gerektiğini düşünüyordum. Bu sebeple de e, TUStime'la tanıştım. Çünkü bu kriterlerimin hepsini karşılıyordu. Tabii bu tek kriterde değildi. Aynı zamanda seçeceğim kaynağın da benim açımdan yararlı olmasını, hani sık ve kolay tekrar edilebilecek olmasını ve herhangi bir eksiklik de olmaması gerektiğini istemiştim. InfoTUS serisinde açıkçası hani bu açıdan beklentilerimi karşıladığını söyleyebilirim. Bunlar dışında da aynı zamanda hani çalışmaya başladıkça belli bir birikimle giden bir şey çünkü TUS puan, puanımı belli bir seviyenin üzerine çektikçe daha da yukarılara çekmem açısından farklı bir şekilde yardım almam gerektiğini fark ettim. Hani bunu da hem vaka kampıyla hem de TUS kampıyla açıkçası başardık. Çünkü çok farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Son tekrarın önemini zaten sürekli duymuşsunuzdur. Özellikle TUS kampı da bu süreyi en optimal şekilde geçirmenizi sağlıyor. Son dakikalarda stresle artan motivasyon kaybını engelliyor. Bu açıdan da yararlı olduğunu düşünüyorum kampın. Yani bütün bunlar birikince, tabii aradan biraz da zaman geçince ilk TUS'umda aldığım kırk sekiz puanla bu TUS'ta aldığım yetmiş iki puan arasında, yetmiş iki puan arasında ciddi bir fark oldu. Ee, hani tabii ki bayağı emek harcadım, oturdum, çalıştım ama doğru şekilde de yardım aldım. Bu açıdan teşekkür ediyorum Tustime ailesine.